TOGO Limited sizlerle. on inç lastikleriyle TOGO Limited. Tek motorda altmış voltluk bir batarya geldi.
Evet. İsmi Limited, kendi Unlimited.
Peak güçlerde bin yedi yüz elli bin sekiz yüz watt'a varan bir gücümüz var. Bu yeni hızlı şarjlarımız da geldi. Aşırı dik yanmış döküş, sana söyleyeyim. Power tuşumuzdan açılışımızı yapıyoruz.
Herkese selamlar.
Herkese Dualtron Maçka Store'dan merhabalar. <laughs>
Dualtron Maçka Store'da yine Yunus Şenel'le beraberiz.
Evet, sevgili Alper Demirkaya ile birlikte bugün çok özel, yeni, mükemmel bir konumuz olacak.
Evet. Artı yeni mallar falan geldi herhalde.
<laughs>
Onlardan da biraz bahset.
Kesinlikle, kesinlikle biliyorsun bu sene zaten dördüncü sevkiyatımızı yaptık.
Değil mi ya?
Gerçekten güzel gidiyoruz. Çok güzel ürünlerimiz geldi. Yeni modeller de var aralarında. Mevcut modellerinde diğer stokları varmış oldu.
Evet.
Ama hani bugün gerçekten güzel, değişik bir üründen buluştuk.
Evet.
Bayağıdır beklediğimiz bir üründü.
Daha önce beklenen bir ürün vardı. TOGO. O geldi falan.
Evet.
Ee, bu sefer de Limited'ı geldi. Evet.
Kesinlikle e, TOGO Limited geldi.
Bugün bunu yapıyoruz.
TOGO Limited biliyorsun daha önce Fransa'ya gittiğimde zaten paylaşmıştım e, sayfadan.
Hmm, hatırlıyorum.
Ama TOGO Limited gerçekten hani Dualtron'da da ilklerin ürünü diyebiliriz. Birçok ilk var Dualtron'un hani üretimde kullandığı.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bu detaylara birazdan değineceğiz.
Şimdi anlatıyorsun. O zaman başlayalım mı?
<laughs> O zaman hazırsak başlayalım. <laughs> Evet, Dualtron Maçka Store'da yepyeni TOGO Limited'la birlikteyiz.
Evet. Yeni bir model.
Ya yeni bir model. Ben biliyorsun hani ilk gördüğümde de çok hoşuma gitmişti Fransa'da.
Sen sevdin bunları ya. Evet.
Sevmiştim. E, biliyorsun sen de zaten konuşmanın başında belirttin. Hani yeni ilk başlangıç modeli olarak TOGO modelimiz, TOGO Plus modelimiz gelmişti.
Hı hı.
E, bayağı da bir talep gördü. Fiyat performans çok başarılı bir üründü. Sadece hani başlangıç modellerinde olan bir takım beklentiler var. Hani daha iyi olmasıyla alakalı. İşte ne, gücüyle alakası olsun, lastiğiyle alakası olsun, fren sistemiyle alakası olsun. Hani bu tip şeylerin neredeyse hepsi TOGO Limited'da bir araya geldi.
Evet.
Dolayısıyla TOGO Limited fiyat performans anlamında gerçekten başarılı modellerden biri olarak Dualtron ailesindeki yerini alacak.
Evet, evet, evet.
Şimdi istersen ufaktan başlayalım detaylara.
Evet, detaylara gir bakalım.
Ya ben çok sevdim makineyi. Şimdi önce şöyle başlayalım.
Şimdi biliyorsun Dualtron'un tek motorlu modellerinde nasıldı sistemlerimiz? Genelde hani kırk sekiz volt, elli iki volt gibiydi. Biz buraya bir tane de TOGO da koyduk zaten, TOGO Plus.
Hı hı.
Hani ufak ufak farklardan da değineceğim.
Evet. Tamam.
Şimdi öncelikle bataryaya gelelim. Genelde kırk sekiz volt ve minilerde de elli iki voltluk bataryalarımız var biliyorsun.
Hı hı.
Daha sonra çift motora çıktığımızda altmış volta geçiyoruz. Ama TOGO Limited'da bir ilk oldu.
Bir ilki yaptılar.
İlk defa tek motorda altmış voltluk bir batarya geldi.
<laughs> Evet. Tek motor ve altmış volt.
Kesinlikle altmış volt on beş amper L G batarya, Samsung batarya. Dolayısıyla gerçekten hani tek motorlu model olarak altmış volt olması çok güzel bir avantaj.
Evet.
Batarya olarak da on beş amper zaten en üst sınıfı üretimde olan, onun en üst versiyonunu getirmiş olduk.
Hı hı hı.
Dolayısıyla altmış volt on beş amperlik çok güzel bir bataryamız var.
Gayet iyi.
Motora geldiğimizde ise peak güçlerde bin yedi yüz elli bin sekiz yüz watt'a varan bir gücümüz var.
Hı hı.
Dolayısıyla hani biliyorsun önceki TOGO bin üç yüz elli watt civarındaydı. Ama bu TOGO Limited'ımız bin yedi yüz elli bin sekiz yüz watt'lara varıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani hem motor gücünün yüksek olması hem bataryanın altmış volt olması burada hem torku hem hızı arttırıyor.
Evet. Biz onu yokuşta denemiştik ya. Geçen çekimde.
Evet.
O bile çıkmıştı.
Evet, evet.
Bu çok daha rahat çıkacaktı.
Aynen, yani burada gerçekten hani bizim mini special'ımız vardı tek motor, hatırlıyorsun mini long body'den önce.
Evet, evet, evet.
Togo'yu onun yerine koymuştuk ama TOGO Limited tam anlamıyla hani mini special'ın da biraz üstüne çıkaraktan tek motorlu modeller arasında fiyat performans çok başarılı bir model olduğunu düşünüyorum.
Sürekli geliştiriyor Dualtron. Bütün modellerde hep biz da, daha ne yapabiliriz'i koyuyorlar yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani burada aslında şimdi altmış volt olduğu için bu altmış volta çok şey yapıyorum, eğiliyorum. Neredeyse hani bu bir Eagle Pro modelimiz var. İki motorlu biliyorsun, üç bin altı yüz.
Hatırlamaz mıyım? Evet, biliyorum.
Yani Eagle Pro'nun tek motorlu versiyonu gibi düşünebilirsin yani bunu.
Hı hı.
E, hem batarya anlamında hem motor gücü anlamında. Çünkü o da üç bin altı yüz watt'tı.
Hı hı.
Yani bin sekiz yüz watt'a geliyordu tek motoru. Burada da hani o şekilde bir motorumuz var ve bataryamız ne altmış volt şeklinde. Şimdi diğer bir konuya geleyim. Bizi mesela atıyorum bu başlangıç modellerinde gelen talepler şöyleydi, işte dokuz inç lastikler kullanılıyor biliyorsun. Burada Togo'da da görebiliriz.
Hı hı.
Yine burada gösterelim. dokuz inç boyutunda lastiğimiz var. Hep bize gelen soru şuydu, işte on inç lastik yok mu? on inç lastik takılabilir mi?
Hı hı.
on inç lastikli modeller biliyorsun iki motorla başladı ama burada TOGO Limited'da lastik boyutumuz on inçe geldi.
on inç, evet.
Ya dolayısıyla bu da çok bu anlamda avantajlı bir şey oldu. Hep beklentiyi karşılayan ve bizim de hani önerilerimize kulak veren bir tarzda Dualtron bize geri dönmüş oldu.
Evet, evet.
Yine bir konumuz daha vardı lastikten bahsetmişken. Fren sistemi biliyorsun hep kampana fren genelde Togo'da, Mini'lerde, yani bu başlangıç modellerinde. Ve dolayısıyla hani bunlar hani farklı versiyonlara upgrade edilmesi çok zor ve sıkıntılı oluyordu. Ama burada fren sistemimiz ne oldu?
Evet.
Disk frene geçti TOGO Limited'da.
Evet, evet.
Bu da çok güzel bir avantaj. Dolayısıyla hem disk frene geçmiş olduk A B S'li, hem lastik boyutumuz büyüdü, motor gücümüz yükseldi, bataryamız büyüdü.
Çok yenilik var, evet.
Gerçekten çok başarılı. Yine Togo'yla, e, TOGO Plus'la e, bir farktan daha bahsedeceğim.
Hı.
Gidon boyu.
Evet, daha uzun bu.
Ee, buradan didon boylarımız biliyorsun bizim zaten aşağı yukarı doksan altı santim civarında, doksan altı doksan yedi santim civarında. Ama burada da didon boyumuz uzadı. yüz üç santimlere geldik.
Evet.
Dolayısıyla hani aşağı yukarı altı yedi santimde didon da uzadı. Dolayısıyla hani bütün bu özellikleri biriktirdiğimiz zaman gerçekten TOGO Limited başlangıç modelinin biraz artık üstüne çıkmış oldu.
Evet.
Mini Special'ın o artık tahtını tamamen e, Togo Limited'a teslim etme durumu gibi bir şey çıktı ortaya.
Ne diyeceğim biliyor musun? Aslında buna bambaşka bir isim de verebilirlermiş. Yani bu Togo'dan çok farklı.
Evet. Kesinlikle.
Yani.
Yani bu dediğin gibi zaten o zaman da bahsediyorduk. Popülerin kardeşi diyorduk.
He.
Ee, ama hani dediğin gibi hani bu yeni bir model olarak bile aslında lansmanı yapılabilirdi.
Çıkabilirmiş. Yani evet evet.
Tamamen farklı gibi bir şey neredeyse yani. Hani adı sadece TOGO <laughs> ama özellikler e, tamamen farklı ve tasarım tabii ki benziyor haliyle.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Katlama mekanizmasına geldiğimiz zaman yine aynı sistem.
Ha, geçenki Togo'daki gibi aynı.
Bu şekilde katlanabiliyor. Buradan çekiyoruz, katlamamızı yapıyoruz. Didonumuz bu şekilde daha konforlu, sabit bir didon.
Hı hı.
Ama arzu edilirse buraya da katlanır didonla bir revizyon yapmak mümkün.
Hı hı.
Şu şekilde power tuşumuz var. Power tuşumuzdan açılışımızı yapıyoruz. Bu şekilde bizim biliyorsun yeni i ekran sistemlerimizden yine Bluetooth bağlantılı bir i ekranımız söz konusu.
Bluetooth'lu.
Burada bütün özellikleri görüyoruz. Zaten TOGO ile benzer ekran. Ama ek olarak neler geldi burada? Ön farımıza geldiğimizde biliyorsun Togo'nun eski farı bu şekildeydi. Yeni farı önde daha da güçlendirildi. Şu şekilde daha şık bir tasarıma sahip ve artı gücü de daha iyi.
Aha.
Artı bizim mesela burada Togo'muza bakıyoruz. Sinyalizasyonlarımız vardı. Burada da yine sinyalizasyonlarımız var. Sağ sol olarak.
Çok iyi.
Ama şöyle bir şey geliyor. Öbür Togo'da ne vardı? Zil vardı.
Evet, bunda ha.
Ama bunda korna geldi. Dolayısıyla hani bu eksiğiyle tamamlamış olduk.
Onu da güzelmiş.
E, o anlamda dediğim gibi gerçekten başarılı bir model oldu diyebilirim.
Gayet güzel. Ben bir şey sorabilir miyim sana?
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi sen böyle ikisini yan yana koymuşsun.
Aynen.
Togo'la Togo'yla e, Limited'ı. Bunların arasındaki en bariz farkı sorsam ne dersin? Hani çok anlattın ama bir en bariz.
Ya bence en bariz fark şu, e, aslında bu anlattıklarımıza göre çok farklar var ama tabii ki buradaki en majör fark bence bataryanın gücün o altmış volta çıkma durumu.
Değil mi?
Yani çünkü burada kırk sekiz volttu, bak arada elli iki var, altmış volta çıkıyoruz.
Doğru. En büyük teknik fark e, bayağı bir.
Teknik fark olarak orada çok ciddi bir fark yaratıyor.
Doğru.
Onun dışında da tabii ki fiziksel olarak geldiğimizde de lastik boyutu ve fren sistemi.
Lastik demişken buna da isteyene farklı lastik takılıyor mu?
Ha, şimdi ona gelelim. Yani burada bir konu daha var. Şimdi bu tip bu makinede çok fazla upgrade'e, customize'a da açık bir makine oldu bu dolayısıyla.
Öyle mi?
Şimdi lastiklerimiz bu şekilde bizim hani Eagle Pro lastiklerimizle aynı iki yetmiş beş ama buna ne yapabiliriz? Hani Victor'larda veya diğer makinelerde kullandığımız daha kalın Enli, tabanlı lastikler kullanabiliriz. Hani mesela böyle yaptığımız birkaç custom çalışmamız da olacak. Yani bunları kullandığında da görseli bir hayal et yani. <laughs> Gerçekten çok başarılı, yol tutuşu çok değişecek.
Evet.
Çok mükemmel bir noktaya gelecek diyebilirim.
İyi olur, evet.
Bir diğer konu daha, Togo'da bu yoktu ama bu Togo Limited'da altmış volta çıkmasıyla birlikte ne yapabiliyoruz? Onu da hemen göstereyim. E, İstenirse hızlı şarjı da kullanma şansımız söz konusu.
Ha. Öyle mi? Kaç ampere kadar çıkıyor?
Aynen. Dolayısıyla buradaki hızlı şarjımız bizim altı buçuk amper.
Fena değilmiş.
Ya bu ne demek biliyor musun? Bu, bu makineyi iki saatte şarj edecek demek sıfırdan yüze.
Evet evet. Çok iyi oluyor bu hızlı şarjlar ya.
Gerçekten inanılmaz bir şey. Bu arada hani şarj aletten bahsetmişken bu yeni hızlı şarjlarımız da geldi. Burada göstergeleri var. Burada göstergelerde şarj dolarken voltaj değerini net bir şekilde görebiliyoruz. Bunda hani hem Victor, Achilles, Thunder, Ultra iki bütün modeller için bu şarj adaptörlerimiz de bu sevkiyatımızda gelmiş bulunuyor. Hani onunla ilgili de ayrıca ihtiyacı olanlar bizle iletişime geçebilirler.
Hı hı. Her voltaj için var mı bundan? Ha, güzel.
Kesinlikle var. Bütün modeller için mevcut ve yeni tipler gerçekten güzel cihazlar olduğunu söyleyebilirim yani.
Ya bunlar bir kafede falan şöyle çay kahve içerken bunlar ilaç gibi geliyor ya.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Ya çok özet olarak söylersek Togo Limited gerçekten güzel bir makine oldu bence. Fiyat performans olarak da güzel çünkü fiyat da güzel yani.
Aklıma ne geldi?
<laughs>
Vallahi şimdi geldi bak, yemin ediyorum.
Öyle.
İsmi Limited, kendi Unlimited.
Ha güzel.
<laughs> Yemin ediyorum şimdi geldi ya.
Doğru. Doğru, doğru.
<laughs> Bunu şey Mini Motors'a bildirelim, kullansınlar.
<laughs> To- aynen. Togo Limited değil, Togo Unlimited diyebiliriz o zaman.
<laughs> Unlimited. <laughs>
Dolayısıyla gerçekten güzel. Biz çok mutluyuz ailemize katıldığı için.
Evet.
Bakalım neler olacak. Bir de sürüş yapacağız.
Sürüş yapacağız.
Hem sürüş performansını hem yokuş performansını göreceğiz. Hava biraz soğuk ama güzel. Bakalım dışarıda bizi neler bekliyor. O zaman senin de söyleyecek bir şeyin yoksa şimdilik bu haftalık Togo Limited, Togo Unlimited'dan bu kadar diyelim.
Yok.
Dışarı doğru geçelim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet, Togo Unlimited'la dışarıdayız.
<laughs> Sen sevdin o sloganı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Harika.
Hava da çok güzel. Ya şuradan biliyorsun çekim yapacağımız alana geldik.
Hı hı.
Yani orada bile çok güzel geçti bence.
Aynen.
Ee, özellikle lastik büyüklüğü falan çok etki ediyor. altmış voltun da çok net etkilerini görüyoruz. Hazırsan direkt artık yokuştan başlayalım.
Tamam. Çık bakalım.
Haydi bakalım. Ya çok rahat yani, hiç diğerleriyle tabii ki alakası yok yani beklentimiz üzere.
Hı hı.
Yani özellikle dediğim gibi lastiğin büyük olması çok pozitif etki. Yokuşlarda, tümseklerde. Yani güç çok muazzam. Yani maksimumuzda da bilmiyorum videoda bahsetmiş miydik?
Yok, söylemedik galiba.
Doğru bak, maksimumuzda elli kilometre bölü saat hıza ulaşabiliyoruz.
Bak burası dikleşti, buraya çok rahat çıkıyor. İstersen daha daha dik yerlere doğru devam edelim.
Aynen.
Çünkü makine sağlam.
Aynen. Aynen devam ediyorum.
Bak buraları çıkıyor mesela. Bayağı dik. Buraya mı vuruyorsun? Hadi bakalım.
Aynen abi.
Ki bunlar da diğer makinelerin hepsinde kalmıştık biliyorsun.
Evet evet.
Ee, bak burada hiç bayağı dik bir yokuş çıkıyoruz şu anda.
Şu an bayağı da evet dik dik. Baya, bayağı dik.
Ve rahat bir şekilde çıktık yani. Yaklaşık on beş yirmi kilometre hızlarla en düşük yerde. Şu anda da hızımız artıyor.
Ve tek motora göre bayağı iyi ya.
Ya kesinlikle ne abi. Yani ben sana söyleyeyim, Mini Special'ın normal o tek motorlu versiyonundan çok daha başarılı olduğunu söyleyebilirim yani.
Bak daha da dikleşiyoruz.
Gerçekten başarılı. Evet, şimdi şu sağdaki yokuşta deneyeceğim. Şimdi bir de Arnavut kaldırımına geldik.
Orası iyice dik. Gazla bakalım.
Yani süspansiyon sistemi de başarılı. Herhangi bir ciddi sıkıntımız yok. Süspansiyonlar da çok başarılı. Öne, önde ve arkada süspansiyon var biliyorsun. Aşırı dik yalnız yokuş, sana söyleyeyim. <laughs> Ya bayağı dik yani.
Evet evet.
Evet, TOGO Limited'la, TOGO Unlimited'la birlikteydik. Dualtron Maçka Store'dan bu haftalık da bu kadar diyelim. TOGO Unlimited sınıfı kesinlikle geçti diyebilirim. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Dualtron Maçka Store'dan şimdilik bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.